Herkese selamlar arkadaşlar. Göçmen Okur kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hepinize buradan kocaman bir hayırlı Ramazanlar diliyorum arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir, keyfiniz çok yerindedir, her şey çok yolundadır. Bu hafta Instagram'dan da bildiğiniz gibi aslında sizinle çok enteresan bir kitap paylaştım. Daha doğrusu kitap okumaya başladım ve çoğunluğunu sizinle de paylaşmaya çalıştım. Ama videomuza ve konumuza geçmeden önce tabii ki küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Eğer dışarıdan bir yerden geldiyseniz ve kanala abone değilseniz lütfen kanala abone olmayı unutmayınız. Ve bildirim ziline basarsanız en azından her yeni video çıktığında siz de takip edebilmiş olursunuz. Ve son olarak eğer dilerseniz Göçmen Okur Instagram hesabıma da hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Ve bu hatırlatmadan sonra da videomuza geçebiliriz. Şimdi gelelim kitabımıza arkadaşlar. Sevginin Kökleri kitabı. Her birimiz farklı bir aileye ve yapıya sahibiz. Yani yeryüzündeki hiçbir insan aslında birbiriyle aynı şartlarda ve aynı durumlarda yaşamıyor maalesef. Çocukluk travmaları, çocuklukta yaşanan şeylerin büyüdükçe hayata yansıtılıyor olması, ailede görülen şeylerin gerçek kişisel hayatımızda dışarıya yansıttığımız gibi konuları biz zaten çok fazla konuşuyoruz ülkemizde, dediğim gibi biliyorsunuz bunu. Ama aslında bu kitap biraz daha derine inen bir kitap. Yani bu konu itibariyle zaten sadece bizim işte aile içinde yaşadığımız durumların bizim hayatımıza yansımasından ziyade çok daha derin, çok daha geçmişe de dayanan şeyler barındırıyor. Bir aileyi anne, baba ve çocuklar diye belirlersek, sınırları çizersek ebeveynleri büyükler ve çocukları da küçükler olarak gösteriyor ve bu şekilde olması gerektiğini söylüyor. Peki özellikle bunu bu şekilde belirtmesinin bir sebebi var mı? Tabii ki var arkadaşlar. Şimdi konuya böyle çok sert bir giriş yapmak istemiyorum ama büyük büyüklüğünü bilsin, küçük küçüklüğünü bilsin mantığıyla hareket eden bir kitap ve aslında okudukça şunu fark ettim. Bizim gibi toplumlarda bu pek de mümkün olmayan bir şey. Çünkü şunu hepimiz biliyoruz. Yani biz ev sınırlarımız içinde anne babamızla maalesef bazen o dengeleri kaçırabiliyoruz. Yani biz onların ebeveynleri, onlar bizim çocuklarımız rolüne bazen kaptırabiliyoruz kendimizi. Ama bunun ne kadar büyük bir yanlış olduğunu aslında ben bu kitabı okuduktan sonra fark ettim. Yani bize çok normal görünen bu durumun aslında çok tehlikeli yerlere gittiğini fark ettim.
Bir kere şunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Onlar bizim anne babamız. Biz onların çocuklarıyız. Biz onların sorumluluklarını taşımak zorunda değiliz. Biz onların hayatlarında, geçmişlerinde, yaşamlarında, birlikte olduğu insanlarla yaşadıkları sıkıntılarda, herhangi bir durumda o sorumluluğu alacak en son insanız. Yani bize şunu söylüyor kitap, diyor ki sen çocukluğunu bil, sen kimsenin sorumluluğunu alma. Çünkü sen dünyaya gelirken bu senin kararınla olan bir şey değildi. Bu senin ebeveynlerinin verdiği bir karardı. Yani senin annenle baban senden tamamen sorumlu. Şimdi bir denge ihtiyacı kuruyor bize. Diyor ki bir denge olmak zorunda. Bu denge aile düzeni içinde, aile dizilimi içinde daha hiyerarşik ilerliyor. Yani üst tabakalar olmak zorunda. Üst tabaka kim? Anne baba. Bizim tercih edemediğimiz aile bağlarımız asla kopmamak üzerine kurulu arkadaşlar. Yani diyor ki sen araya istediğin kadar mesafe koy. İstediğin kadar sen de ki ben sevmiyorum, annemi babamı sevmiyorum, görüşmek istemiyorum, uzak durmak istiyorum. Ama bu senin vicdanen yapabileceğin bir şey değil. Çünkü sen dünyaya onlar vasıtasıyla geldiğin için onlardan istediğin kadar uzaklaşsan da o aradaki duygusal ve manevi bağı koparamazsın ve koparamadığın için de aslında içten içe kendini yıpratıyorsun. Peki illaki bağları koparmak mı gerekiyor? Tabii ki hayır. Kitapta zaten bize böyle bir şeyden bahsetmiyor. Ama diyelim ki ailenizle görüşmek istemiyorsunuz. Diyelim ki ailenizle problemler yaşıyorsunuz. İşte bunu kitabımız geçmişe bağlıyor. Yani mutlaka onların öncesindeki insanlarda da bir şeyler yaşanmış olabileceğine dikkat çekiyor. Yani biz sadece aslında zannediyoruz ki yaşadığımız dünyada, yaşadığımız yıllar içerisinde ne yaşandıysa yaşanıyor ve bitecek. Aslında öyle olmadığını anlatıyor bize kitap. Hemen bir örnek vereyim arkadaşlar. Ailenizde işte siz daha doğmadan önce babanızın erkek kardeşi ailede bazı sorunlar yaşadı. İşte yanlış şeyler yaptı ve ailede dışlandı. Ve ailede dışlandı, siz ondan haberiniz bile yok. Siz ondan tamamen uzaksınız. Hiçbir bilginiz, bağınız yok. Ama o ailede bir yerde duruyor. Yani babanızın içinde bir kere duran bir durum. Ve siz dünyaya geldikten sonra işte kolektif vicdan diye bir şey giriyor orada devreye. Benim de ilk defa duyduğum bir şey açıkçası ama bu kolektif vicdanı hem karma olarak düşünebilirsiniz, hem ilahi adalet olarak düşünebilirsiniz. Ama ilahi adaletten aslında biraz daha farklı bir durum. Çünkü biz hani şöyle deriz. Sen birine kötülük yaparsan kötülük seni bulur. Ama bu tam olarak öyle bir şey değil. İşte o bahsettiğim mesela amcayı dışlandığını varsayalım. Aile portresinin içinde yok o amca. Amcayı hiç görmediniz ama siz bir yerlerde o kolektif vicdanla, yani hiçbir Anlam veremediğiniz, nereden geldiğini bazen farkına bile varamadığınız kolektif vicdan sizde o amcanın yerine koyma, kendini onun yerine geçme hissi yaratıyor sizde ve ailede bir kopukluk oluyor. Siz onun dışlandığını bildiğiniz için siz de aileden dışlanıyor musunuz? Ben bunu hiç düşünmemiştim arkadaşlar. İşte bu yüzden bize diyor ki kitap, büyükler, ebeveynler sorumluluklarınızı alın. Çünkü sadece şununla sınırlamayın. Sadece siz değilsiniz, sadece siz yaşamıyorsunuz ve sadece acısını siz çekmeyeceksiniz. Tabii bir diğer durum daha var kitapta çok üzerinde durulan. Ebeveynlerden diyelim ki anne babadan, işte kardeşlerinden biri vefat ettiyse, anne babası vefat ettiyse şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Sürekli olarak o eksikliği yansıttığı için, sürekli olarak kendini yarım ve eksik hissettiği için çocuk kendini onun kaybettiği insanın yerine koymaya çalışıyor ve bu da yine o çocuğun aslında mutsuz bir çocuk olmasına sebep oluyor ve bu da yine kolektif vicdandan meydana geliyor. İşte burada tehlike çanları çalmaya başlıyor arkadaşlar. Çünkü yani bir çocuğun olması gereken tek şey çocuk. O dünyaya kimsenin sorumluluklarını almaya gelmiyor. Aile içindeki problemleri çözmeye gelen insan değil. Hiçbir şekilde zaten dünyaya gelirken ona bir soru sorulmadığı için o zaten kendi kararından bağımsız bir şekilde dünyaya geldiği için başka sorumlulukları almakla mükellef değil arkadaşlar. Kitabın aslında en temel bahsettiği şey bu. Yani örnek veriyorum, anne babanız ilişkisinde problem yaşıyor olabilir. Babanız sizin annenizin ailesiyle sorun yaşayabilir. Anneniz ya da babanızın ailesiyle sorun yaşayabilir. Ama sizin burada devreye girmemeniz gerekiyor. Devreye girmemeniz için de aslında anne babaların bunları çocuklara yansıtmaması ve çocuklardan aslında çıkarmaması gerekiyor. O çocuk belki işte o akrabalarla arası çok iyidir ve gayet mutludur ama sizden aldığı o enerjiden dolayı bağ kuramıyordur ve arasına mesafe koymak zorunda kalıyordur ve onları kendi içinde dışladığı için ve siz o aile bireylerini de dışladığınız için bu çocuk da otomatik bir vicdan yaratıyor ve belki kendisinden bile çıkmasa bir sonraki nesillerdeki çocuklardan çıkabilir. Bizde bir de böyle intikam duygusu vardır. İster istemez mesela biri bir şey yaptıysa ondan intikam alınmalı. İntikam alınmadıysa eğer, şöyle düşünün, ailenizin yıllardır intikam almadığı bir kök düşünün, bir yer düşünün. İşte o intikam duygusunu bazen hiç konuşmayıp, hiç dillendirmemenize rağmen çocuklarınızın çocuklarına yansıyabiliyor. Bununla ilgili aslında kitapta çok güzel size okuyacağım bir yer var. Kafanızda daha netleşecektir, inanıyorum. Şimdi şöyle diyor arkadaşlar. Banu 30'lu yaşlarının başında çok hoş bir Türk kadınıydı ve sürekli terk edilmekle ilgili sorunları vardı. Ne zaman bir adama aşık olsa düşündüğü tek şey onu terk edeceği oluyordu. Ayrıca erkek kardeşine de sınırlı kişilik bozukluğu teşhisi konmuştu. Dizim esnasında babanın aileden ayrı uzak bir köşeye çekildiğini, erkek kardeşin ise babanın yolunda durduğunu gördük.
Sorduğumuz soruların ardından danışanın baba tarafından büyüklerinin Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküşüyle Yunanistan'dan ayrılmak zorunda kalan Türkler olduğunu öğrendik. Haritalar üzerindeki sınırların yeniden çizildiği o dönemlerde her iki tarafta da büyük göç dalgaları yaşanmıştır. Yunanistan'daki Türkler yeni kurulan Türkiye Cumhuriyeti'ne, Osmanlı topraklarındaki Yunanlar da Yunanistan'a geri gönderilmişti. Bu süreçte her iki tarafta da çok kayıp vardı. Dizime Türkiye, Yunanistan, İslam ve Hristiyanlık için birer temsilci yerleştirince iki ülke ve iki din arasında yüzyıllardır süregelen çatışma gün yüzüne çıktı. Böylece bu çatışmanın aile sistemi içerisinde nasıl devam ettiğini görebildik. Banu'nun babası ailesinin ana yurtları olan Yunanistan'a duydukları özlemi taşımaktaydı. Aile servetinin büyük bir bölümünün terk etmek zorunda oldukları topraklarda kalmış olması da Hristiyanlara karşı büyük bir öfke beslemesine neden oluyordu. Oğlu yani Banu'nun erkek kardeşi ise aile sistemi içinde dışlanan ve nefret edilen Yunan Hristiyanlarla özdeşleşmişti. Öte yandan bir Türk ve Müslüman olarak bu hikayede kurban rolünü de üstleniyordu. Deneyimlemekte olduğu bu bölünme yaşadığı psikolojik rahatsızlığın da sebebiymiş gibi görünüyordu. Türklükle özdeşleşmiş olan Banu ise babası ve ailesi adına Hristiyanlara öfke besliyordu. Danışan için çözüm yaşanan bu dram esnasında tıpkı Türkler gibi acı çekip öldürülen Hristiyanları onurlandırmaktı. Bu şekilde hem çatışmaya dahil olmaktan kurtuldu hem de babasının ailesinin yaşadığı acıların farkına vardı. Yaptığımız seans bize Banu'nun terk edilmekle ilgili takıntısının Yunanistan'daki evlerini terk etmek zorunda kalmış olan büyük annesiyle büyük babasının hisleriyle ilgili olduğunu gösterdi. Banu babasının dikkatini çekebilmek için babasının ailesiyle özdeşleşmişti. Aslında tam olarak bu arkadaşlar. Yani bunu birçok farklı durumla karşılaştırabilirsiniz. Geçmişte yaşanmış bir sürü problemle bağdaştırabilirsiniz. Ama genel olarak bahsettiği şey tam olarak bu. Yani sizin illa o yaşanmış şeyin içinde olmanıza gerek yok. Sizden önce de bir şeyler yaşandıysa yine bunu kendi iç dünyanızda siz hissediyor ve bunun yansımalarıyla aslında mutsuz bir birey olabilirsiniz. İşte bununla barışmanız gerek. Kitapta bize annelik ve çocuk arasında, bebek arasındaki bağı çok güzel anlatıyor aslında. Çok kısa size bundan da bahsetmek istiyorum. Şimdi dünyaya ilk geldiğimiz anda, aslında daha gelmeden önce o annenin karnına düştüğümüz anda biz zaten bir bağ kuruyoruz anneyle ve anneyle kurduğumuz bağ doğduktan sonra ona sonsuz bir güven duymamızı, ona sonsuz bir ihtiyacımız olması hissi bizi zaten birebir önce anneye bağlıyor. Ve anne de sürekli bebek olduğumuz süreçten bahsediyorum. Verici taraf olduğu için o da aslında dünyadaki herkesten ziyade bizimle bir bağ kuruyor. Şimdi bu ne zamana kadar devam ediyor? Çocukluk dönemine kadar. Yani bizim biraz daha kendimizi keşfettiğimiz, birey olmaya başladığımız zamana kadar. Ve o birey olma zamanında işte biz biraz daha babaya kaymaya başlıyoruz. Yani anne de evet yine aynı bağ devam ediyor ama bu sefer babaya daha çok yakınlaşmaya başlıyoruz.
Peki bu bebeklik döneminde ya da bu çocukluk döneminde en güçlü bağlarımızın olduğu ebeveynlerimizden birini kaybedersek ne olur? Şimdi annenin ölümüyle ilgili şöyle bir şeyden bahsediyor. Eğer bir bebek doğar doğmaz annesini kaybettiyse o bebek aslında hayatı boyunca hep bir arayış içinde olacak, hep bir kayıp içinde olacak, hiçbir zaman kendini tam hissetmeyecek. Eğer bir çocuk, yani biraz daha babaya da bağın kaydığı zamanlarda, biraz daha kendini keşfettiği zamanlarda eğer anneyi ya da babayı kaybettiyse o zaman biraz daha o bebeklik dönemine göre daha güçlü oluyor. Çünkü en azından zamanında alması gereken o sınırsız verimi almış aileden. Tabii ilişkilerden bahsediyor. Yani anne baba tamam dışarıda kaldı. Biz birey olduk ve biz kendi hayatımızı kuracağız. Nasıl kuracağız bu hayatı? Neler yapmamız gerekiyor? Erkek kadın ilişkisindeki en önemli durum yine alma verme dengesi. Yani o başta anne babayla olan dengeyi bu sefer kadın ve erkek ilişkisinde nasıl olması gerektiğini bahsediyor. Şimdi diyor ki arkadaşlar, kadın da erkek de hiç fark etmez. Kendi ailelerinden koptukları anda, yani kendi hayatlarını kurmaya karar verdikleri anda hiçbir şekilde artık karşıdakinden sınırsız bir verme bekleyemez. Kadınların hep kullandığı bir cümle vardır. Babam benim ilk aşkım. Keşke kocam babam gibi olsa. İşte erkeklerin dediği şey annem benim ilk aşkım. Keşke evlendiğim kadın annem gibi olsa. Bu dünyanın en yanlış cümlesiymiş arkadaşlar. Çünkü bahsettiğimiz gibi anne baba, yani ebeveyn size sürekli olarak vermekle yükümlü olan, vermek zorunda olan kişiler. Ama evlendiğiniz kişi de böyle bir şey aramamanız gerekiyor. Ve evliliklerde diyor ki kitapta, bağınızı şu şekilde kurmanız gerekiyor evlenirken. Sizin erkek olarak arkanızdaki kişi babanız olmalı ve kadın olarak sizin arkanızdaki kişi anneniz olmalı. O kendi annesinden babasından, kendi annenizden babanızdan koptunuz. Onlar artık dışarıda kaldı ve siz kendi evinizin içinde kendi dengenizi kurmak zorundasınız. Eğer sürekli benim annem babam bana işte şöyle yapıyordu, benim annem babam bana şöyle yapıyordu gibi örneklerle sürekli karşıdan bir şeyler beklemeye başlarsanız orada bir dengesizlik oluyor. Sürekli veren tarafta bir yerden sonra mutsuz olmaya başlıyor ve siz sürekli alan taraf olduğunuz için o ilişkideki dengeye hiçbir katkınız olmadığı için de işte evlilik çatırdamaya başlıyor arkadaşlar. Bir de bu alma verme dengesi dışında evliliği yıpratan durumlardan biri yine aile kaynaklı olanlardan, ailenin yüklerini kendi evinin içine taşımak. Örnekler veriyor tabii orada. Ailemizde problemler var diyelim. Kendi ailemizdeki o problemleri, onların yine aynı konunun başına dönüyor. Sorumluluklarını biz kendi evimizin içine taşıdığımız zaman bu sefer bu evin içinde bir huzursuzluk oluyor demeye başlıyor taraflar. Yani yine o noktada da biz ailemizden aldığımız yükleri kendi sorumluluğumuz olmadığı için kendi evimizin içine taşımamamız gerekiyor ve yine orada da annemize babamıza evet teşekkür etmek zorunda olduğumuzu, evet beni dünyaya siz getirdiniz, evet benim bütün ihtiyaçlarımı siz karşıladınız, teşekkür ederim şu anda yaşamama sebep olduğunuz için ama hayır, bunlar sizin sorumluluklarınız, Ve siz bunların üstesinden gelmek zorundasınız. Çünkü benim artık bir hayatım var ve ben kendi evimin sorumluluklarını almak zorundayım. Bugüne kadar hep çocuk rolündeydim ama bundan sonra kendi çocuklarımın ve evimin ebeveyni olmam gerekiyor deyip onlarla kendi içimizde barışıp onların sorumluluklarını onlara devretmemiz gerektiğinden bahsediyor arkadaşlar. Kimse kendi anne babasını tercih etmedi. Kimse kendi ailesini tercih etmedi. Bu zaten bizim elimizde olmadan içine doğduğumuz dünya. Ama biz evleneceğimiz, birlikte olacağımız, birlikte hayatı kurmayı düşündüğümüz insanı kendimiz seçiyoruz. Ve diyor ki eğer sizin inanç yapınız, mezhep yapınız, yaşam tarzınız, her şeyiniz birbirinden farklı olsa bile siz o insanı seçtiniz. Siz o insanla birlikte olmayı kabul ettiniz. Ve bundan dolayı ailelerinizin sürekli olarak sizleri baskılamasına izin vermeyin. Çünkü bu sizin yaptığınız bir tercih. Evet, ailenizi, dininizi ve o ailenin içindeki yaşam bütününüzü, o sosyal yapınızı siz tercih etmediniz. Bu zaten içine doğduğunuz dünyaydı. Ama eğer karşınızdaki insanı kabul ettiyseniz bunu değiştirmesini beklemeyin ondan. Onun da kendi yapısını, kendi aile yapısını, sizin de kendi ailenizi kabul edin. İki tarafa da teşekkür edin. İki tarafın da değerlerine çok değer verdiğinizi ve saygı duyduğunuzu söyleyin. Kendi dünyanızın içerisinde siz kendi yapınızı kurun. Onların size dayattıklarını değil, siz kendi yapınızı kurun. Çünkü bu sizin artık tercih ettiğiniz hayat. Diyelim ki ayrılacaksınız diyor. Diyelim ki olmuyor ki çocuğunuz da varsa yoksa bile barış içinde ayrılın diyor. Yani birbirinize kin ve nefretle ayrıldığınız zaman ikiniz de yine o aynı ailedeki sorumlulukları taşımak gibi hayatınıza devam edemeyeceksiniz. Kendi içinizde ona deyin ki iyi ki hayatıma girdin, teşekkür ederim hayatımda olduğun için. Evet, birlikte problemler yaşadık, güzel şeyler de yaşadık ama yollarımız ayrıldı ve ben artık kendi yoluma gidiyorum, sen de kendi yoluna gidiyorsun dersek eğer gelecekte daha mutlu ilişkiler kurabileceğimizi, aksi takdirde sürekli olarak karşı tarafa, yani geçmişimizdeki o insana nefret beslersek de daha mutsuz bir hayatımız olacağını söylüyor arkadaşlar. Kürtaj gibi konulardan da bahsediyor. Özellikle o kürtaj konusunda mesela işte bebeğini aldırmış bir annenin daha sonra işte maalesef başka yerlerden karşısına daha kötü şeylerin çıkabildiğini, çocuklarının kendilerini onların yerine, o ölen çocukların yerine koyduğu gibi durumlardan bahsediyor. Ama o hassas konulara çok girmeyeceğim. Videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum çünkü. Evet, konu hakkında fikirlerinizi mutlaka bekliyorum. Siz aileden bir şeylerin taşındığını ve getirildiğini düşünüyor musunuz? Ben buna çok inananlardanım arkadaşlar. Hatta son bir örnek vererek videoyu kapatmak istiyorum. Hayatını kaybetmiş bir çocuğun ismini başka bir çocuğa, ki kitapta bundan da bahsediyor ve ben birebir bunu yaşadım. Kaybetmiş bir insanın ismini başka diğer çocuğuna koyduğunda o çocuk Hayatı boyunca intihara meyilli, hastalıkla uğraşan ya da mutsuzlukla sınanan bir insan olabiliyormuş. Kitapta bunu bahsediyor ve ben bunu yaşadım. O ölen çocuğun adını alan insanın da hayatını kaybettiğini çok genç yaşta biliyorum. Çünkü kolektif vicdan diye bir şey varmış. Evet, bu kitapla tanıştım ve gerçekten o devreye giren bir durummuş arkadaşlar. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlarım. Kendinizle, ailenizle ve sevdiklerinizle barışık olun. Güzelliklerle yaşayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.